Evet. Evet. Tıt tıt tıt. Pam pam. Param. Param. Pam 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 pam. Param. İnşallah ekran gözüküyordur şu an. Görünüyor mu? Mur mu?
İnşallah ekran gözüküyordur şu an.
Bir yandan da şimdi kendi şeyime bakayım. Yorumlar burada. FC Mobile güncelleme. Evet, sesi kıs, sesi kıs. Kes lan sesi, kapat lan şunu, kapat lan. Kapat oğlum, kapat. Tamam, gidelim. Şu anda evet FC Mobile canlı yayın başlamıştır.
Şu anda evet FC Mobile
Kuçu muçu bende var. Bende var, bende var, bende var. Özeniyorlar ama çözemezler. Yayına like atın. Yayına like atın.
Yayına like atın.
Abi bir şey olmadı be, hadi be. Hala atın diyor da. Yayın bitti.